Evet, yine köyde güzel bir günle merhabalar. Ee, şimdi annem buradan pazı toplayacak, kendi ektiği pazılarından. Ee, yengem de gelecek sonra. Onunla birlikte güzel börekler açacağız. Anne ne güzel olmuşlar onlar da, yemyeşil.
Çok güzel büyüyü büyü veriyorlar bunlar. Daha yeni topladım yeni.
Vallahi maşallahım var gerçekten he.
Hayatımız çok iyi burada.
Anneme bir maşallah alalım da nazar olmasın. Allah büyüklerimizi başımızdan eksik etmesin.
Amin amin.
Şöyle bizim köyümüz Biberoğlu köyü. Gördüğünüz gibi soğanları ekmiş, lahana ekiyor, turp, her şeyi annem kendisi, naneleri var orada yemyeşil. Şu tarafa bakın, yemyeşil, her şey doğal. Doğal gübreyle.
Bunlar da nane bak, çok güzel. Daha kıştan çıkıyoruz ilkbaharda hemen yeşillendi.
Yemyeşiller.
Yeşillendi. Şurada da kerevizlerim var.
Oh, kereviz de var maşallah.
Kereviz de var. Kereviz çok sağlıklıymış. Kanı temizliyormuş. Doğal hayvan kürbesi buram. Çok tez büyü veriyorlar.
Hiç böyle suni gübre yok değil mi anne?
Hiç yok yok öyle hiçbir şey yok. Doğal hepsi de.
Sen köyü çok seviyorsun değil mi anne?
Evet. Rahatımız çok iyi burada. Allah bozmasın.
Vallahi annemin burada komşuları gündüz böyle ekiyorlar, biçiyorlar. Akşamları bir de oturma yapıyorlar. Maşallah hiç birbirlerini bırakmıyorlar. Komşuluk da çok güzel yani. Bizim oralarda artık komşuluk yok şehirlerde doğru düzgün. Ama köylerde insanlar birbirlerine daha böyle samimi.
Evet.
Evet arkadaşlar, annem mancarları. Biz mancar deriz. Biz manav, manav derler bizim buralarda, bu köydeki insanlara. Manavlar mancar der. Bilmiyorum siz ne dersiniz ama pazı, ot, ot da derler bazıları. Pazı mancarı. Annem güzel yıkadı. Şimdi onları ince ince kıyacak. Böreğin iç malzemesinde kullanacağız. Yengem de gelecek biraz sonra. Yengemle birlikte börek açacağız.
Çarşaf böreği yapacağız.
Çiçek yağından zeytinyağını karışık koyuyoruz.
Böreğimizin içini hazır, iç malzemesini hazırlıyoruz.
Evet. Soğanlarımızı kavuruyoruz şimdi.
Bol bol soğanlı. Tatlı olur. Bir kaşık, iki kaşık salça attık içine. Şöyle bir karıştırıyoruz. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün e, köye anneme misafirliğe geldim. Yengem de geldi. Yengemin börekleri çok güzel oluyor. E, yengemle annemle birlikte hep beraber imece usulü derler e, bizlerde.
Çarşaf börek.
Böyle hep beraber dün ona börek açmış annemler. Bugün de bize börek açacağız. Siz...
Bismillahirrahmanirrahim.
Oh.
Önce besmele, ondan sonra işimiz. Bir, iki kase dolusu bir tepsi.
Ha, kaseyle ölçümüz.
Evet. Biz bunu eledik.
Vallahi Meryem yenge bak.
Elemedik sanmayın.
<clears throat>
Elenmiş un hazır. Şöyle
Birazcık daha buraya.
Biz kaç tepsilik yapacağız?
üç tepsi. Üç. Bir de ufak tepsimiz var.
Bir de ufak tepsi dört.
Şöyle üç tepsimiz oldu. Ona da bir tane kase koyalım.
Tamam. Bu küçük değil.
Ufak tepsi olduğu için bu kadarı yeter. Bu da azıcıkın şeyde açacağız. Bismillah. Öncelikle göz kararı, yani bir yemek kaşığı tuz. Sıvı yağ koyuyoruz. Çok güzel açılıyor. Şunu damlamadan oraya koy. Bismillahirrahmanirrahim. Aldığı kadar güzel, kulak memesi gibi yumuşak olacak.
Hamurun kıvamı.
Evet. Suyumuzu da tutsana leğeni, az sallanmasın. Heh.
Ramazan da geliyor. Sahurda iyi olur börek hazır bir şekilde.
Evet. Evet.
Dondurucuya da atabiliriz.
Çok güzel. Ben öyle yapıyorum. Mesela dün yaptım. Altı tepsi yaptım.
Dondurucuya attım. Bir misafirim geldiği zaman hemen çıkar pişir. Çok güzel oluyor.
Siz gün güne de götürüyorsunuz galiba, değil mi?
Sanki yeni yapmışsın gibi. Evet, bizim hatim günümüz var.
Kardeşlerinle.
Hatim gün için ben böreği üstlendim. Ben börek, börek yapıyorum.
Tabii senin böre, börekçi biliyorlar seni, börek yaptırıyorlar.
Evet. Dök. Az az. Azar azar. Yiyecek şekilde bunu. Yazın ben pideyi yapacağım. Şu anda pide e, olmadığı için ben böreği üstlendim. Ayşe'cim.
Meryem yengeyi tanırsınız belki.
Baş.
Pide, pide de çekmiştik Meryem yengeyle biz.
Takdir.
İğnen de ne modern. Muhtar hanım olmak böyle bir şey. Meryem yenge hayvan bakar, tereyağını kendi yapar, bahçe işi yapar.
Peynirimi kendim yaparım. Her şey.
Elinden gelmeyen iş yok maşallah. Annesi çok güzel yetiştirmiş.
Allah razı olsun annem.
Annesine de bir buradan bir rahmet ok- okuyalım. Daha yeni vefat etti annesi.
Evet.
Mekanı cennet olsun.
Allah rahmet eylesin.
Annem her şeyi öğretti. Biz de yapıyoruz. Yumuşak olacak.
Maşallah.
Kulak memesi kadar yumuşak hamur olacak ki güzel açılsın. Bunu bir de masanın üstünde veyahut da tez, tezgahta iyice yumuracaksın, yuvarlayacaksın.
He, merdane oklava kullanmadı.
Çok güzel göz göz olması lazım.
Böyle yoğurmaya anneannem diyordu ki epsit epsit diyordu. O ne demek anne?
Şunu, şunu şöyle çek, çek bakalım az.
Hamuru böyle güzel yoğur demek herhalde, değil mi?
Ha. O suyu kaldıralım. Suyumuz tamam.
Tamam, bu böyle dursun.
Ha. Bunu şöyle yapıyoruz.
Tuzun da işi bitti.
Bitti. Ay, pardon. Ee,
Bunu bir şey yapalım. Şöyle dursun.
leğeni güzelce temizleyeceğiz. Bunun bereketi gitmesin.
Oo. İşin şeyi
Nasıl oldu? Her zaman için böyle yuvarlayacağım. Biriktireceğim. Senin bıçağın değil mi? Bu şey kesmeye tahtası yok.
evet. Bir şey var.
Bunları pazı mı yapacağız Meryem yenge?
Evet.
Hadi pazıları da ben yapayım.
Ben pek kimsenin pazısını beğenmem Ayşe.
Senin başörtün düşüyor. Eyvah!
Biraz az olsun. Dur, dur.
İşimiz, işimiz bugün zor.
Ben şimdi bak
Bak bak bak bak. Görüyor musun bak. Bak parmaklar nasıl oynuyor. Bak ben böyle yerde. Bak bak bak.
pazılarımız böyle olacak. Şöyle.
Nasıl yapıyorsun öyle böyle böyle? Meryem yenge ben de öğreneyim senden. Böyle böyle. Nasıl?
Önce azıcık azıcık.
Pazı yapmayı he. Değişik pazı yapma şekli yani bu.
Anneannem çok güzel yapardı. Böyle pazıları hep yufka zamanı ona yaptırırlardı.
Sen de ondan öğrendin.
Ben küçüktüm.
Baksana parmakla, parmaklar nasıl çalışıyor.
Oradan gördüm. Bak, hiç şey yok. Düpdüz.
Seninki de çok benzemedi ama artık.
Olsun.
Yine de idare eder.
Evet.
Neyse biz de bir dahakine aynı şekilde pazı yaparız.
Şöyle. Ben hamuru da böyle yaparım.
Vallahi bilmiş, bilmiş gelinimiz bizim.
Bir şey yaptığın zaman düzgün yapacaksın. Şöyle azıcık daha. Bu iki pazı bir tepsi oluyor.
Vallahi.
Evet. Açacağız. Göreceksin. O kadar güzel de açılıyor ki. Yalnız bunu aç, açtığımız zaman tepsiye koyacağız. Üstünü yağlayacağız. Bir on beş yirmi dakika beklemesi lazım. Bekledikten sonra güzelce elle açıyoruz. Çarşafta.
Çeke çeke.
Evet. O zaten kendini salıyor. Hamurumuz. bir, iki, üç. Şunlar da o küçük tepsiye uyar. Öyle merdanen yok değil mi?
Evet,
Ben keşke getirseydim merdane.
O sofrayla da olur.
Köyleri çalıştırıyoruz.
Ben bir tepsiyi hazırlasaydın Seba yengem.
Belki hazırladığım bakır seni var.
Hani ha, ben görmedim ki ben onu.
Burada.
Diyoruz.
Tepsimizin altına unu sepeliyoruz. Çok az. Koyuyoruz. Böyle açıp tamam.
Meryem yenge kaç yaşında öğrendin hamur açmayı?
Ben hamur açmayı ufaktım ya. Hemen hemen on on bir yaşında benim annem ekmek yapardı.
Oh maşallah.
Hamur ekmeğin kenarını çalardım. Alırdım. Küçük küçük böyle e, pazılar yapardım sobanın üstünde.
O zamandan merak vardı.
Güzel.
He?
Evet. O zamanları öyle yapardık. Annem de gelirdi kızardı, Allah rahmet eylesin. Gene dedi koparmışsın başını derdi ekmeğin. <laughs> Şeyini bozuluyormuş yani.
Pazısı.
Pazısı bozuluyor. Annem de kızardı. Ben bir de hamur da yerdim.
Çiğ hamur.
Ha, çiğ hamur yerdim. Tuzuna oradan bakardım. Annem çoğunlukla tuzlu mu değil mi diye söylerdi bana rahmetli. Bak böyle yapıyoruz. Böyle tepsiye. Şöyle. Ellerim temiz. Ben abdest aldım geldim. Hem işime başladım. Bak böyle. Şunu azıcık şey yapsana, yuvarlasana. Elim şeyliyken. Heh. Bir kere daha.
Benim annemin eline de oklava güzel yakışıyor ama.
Evet. Şu yağlanmış.
Annemin de börekleri, lokumları çok güzel olur.
Bunları böyle yapıyoruz Ayşe'cim. Üstüne yağlanmışın üstüne koyuyoruz. Şunu da alayım. De. Heh. Şöyle salladığın zaman un olmayacak. Bak un yok.
Çıkın çıkın gelin diyorsun he börekleri yemeye.
Evet, çıkın çıkın gelin bak. Şu kadar.
Bunların da işi bitti.
on beş yirmi dakika beklemesi lazım bunların. Biz bunları beklemeye bırakalım, namazlarımızı kılalım, devam edelim.
Tamam, hadi bakalım. Şimdi sıra geldi elle açmaya. Görüyor musunuz nasıl güzel açıyorlar? Oh.
Bunu ben temiz aldım böyle.
Şöyle hamurun inceliğini güzel oldu. Oo.
Komple çekiyor mu bu tarafa?
Çekiyor çekiyor. Hı hı.
Böyle. Karşıdan görünmesi lazım.
Üzerine yağ ile yağlıyoruz.
Evet. Yeter. Yeter, bayağı oldu.
Evet.
Bu da. Heh, o hep bir yere geliyor. Bak fıs fıslı daha iyi. Evet, inceltelim. Evet. Evet.
Benim hamuru biraz uzadı biraz.
Olsun.
Hayır anne, çok güzel, baksana dokusuna.
Evet. Önce ortasını inceltelim.
Evet, annem ve yengem ellerini konuşturuyor.
Tamam, sen çektir. Çektir, çektir.
Maşallah. Ben de şuradan mı çektireyim?
Çektir. Elindeysin Ayşe. Tatlı olur.
Değil mi? Ayşelerin el lezzeti de güzel olur.
Açıldıkça açılası geliyor. Çıkın çıkın gelin bak, açıldıkça açılıyor.
<laughs>
Çıkın çıkın gelin.
Sonra börekler kalmaz.
Kalır kalır. Herkes bereketiyle gelir.
Bereketi içinde.
Evet.
Meryem yenge, senin çok misafirin de gelirdir. E, muhtar hanım olunca.
Oo, benim yazın gelenim gidenim bitmiyor zaten. Bir pideler yapıyoruz. Seba yengem sağ olsun yardım ediyor bana.
Vallahi.
Bir fırın pide.
He, bir fırın pide yapıyoruz.
otuz kırk tane.
Bir misafir geldi mi evimin arkadaşları otuz kırk tane elli tane yapıyoruz.
Belediye başkanları geliyor.
Başkanları çağırıyoruz.
E, mu- muhtar hanım olunca öyle.
Geliyorlar. Evet. Şöyle kenarlarından alalım.
Böreğimiz ince olsun diye kenar e, şey, kalın yerlerini kopartıyoruz.
Evet.
Kopardığımız yerleri de ziyan etmiyoruz.
Mancarı süzeyim mi suyunu?
Tekrar bir beze yapıyoruz onlardan.
Delik delikliye. Bu kalanıyla da kızartma yapıyoruz. İçine ekşimek koy.
Oo, kızart ye.
Evet, tavada. Çok güzel de oluyor. Puf puf böreği gibi aynı.
Yağlayalım.
Evet, Ramazan da yaklaşıyor. Sahurda, iftarda afiyetle yenmelik börekler.
Evet. Yapıp yapıp at dolaba. Çıkar çıkar pişir. Misafir geldiği zaman anında yedir.
Hazır.
Hazır. Mancar koyacağım. Aha, mancar da koyacağım ya.
Evinde yapmak daha hem e, a, şey az maliyetli olurdur.
Evet.
Dışarıdan almaya kalksak her şey çok pahalı. Teyzemin de yaptığı şeyler güzel olur. Ekşimeği, loru, dartısı. Meryem yenge sen dartı yapmıyor musun?
Daha artık yapmıyorum ya. Yapacağım ya. Canım istiyor bir günü yapayım.
Üf, dartı güzel olur vallahi.
Hmm. Kopartmana gerek yok. Zaten ince.
Nasıl nasıl çekiyoruz? Dur bakalım.
Böyle alttan alttan tutacağım.
Biraz ileriden tut.
Evet.
Ortasını şurasını çektiremedin kızım. Dur bak böyle.
Oo, vallahi baksana. Vallahi sizin gerçekten börek şeyiniz, yapış şekliniz harika.
Tamam.
Şöyle iki pazıyla bir tepsi börek.
Üstüne de yağ koyacağız. Seba yengeciğim, böreklerimiz hazır.
Öyle. Hazır. Çıkın çıkın gelin.
Çıkın çıkın gelin.
Yüzüne fırına koyuyoruz. Suyu da güzelcecik pişsin.
Sonra afiyetle yiyelim.
Bunu da ceyranlı fırına koyuyorum.
Kaç derecede pişiriyorsun anne?
yüz yetmiş beş. yüz sekiz yani o arada.
Böreklerimiz pişe dursun.
Heh, onlar şimdi pişerler. Ötekini çevirler.